Eğer size sıkıntı olmasam, bak sıkıntı olmasam Allah bilir böyle. Salı günde gelirim, yani haftasında iki defa yaparım. Ama siz usanırsınız benden.
Yok.
Ben yok, kim diyor yok diyor.
Yok, utanma bak.
Kim diyor?
Utanma. Allah yer vermiş.
Aha şu külahımı anlat sen. Aha, aha bu külahım ne diyeceksin?
Bu adamlar
Siz kendinize sıkıntı olmasın. Ben gelir sohbetimi yaparım. Daha güzel olur. Tabii ya, tabii ya. Ne oldu da siz dediğinizde yapmadım ben?
Allah razı olsun.
Neyimden, neyimden razı olsun? Ya Allah razı olacak ne yaptık da biz Allah'ı ya? Allah'ın huzuruna nasıl çıkacak biz arkadaşlar? Allah soracak bize. Şu cemaatimize soracak. Ben size bu kadar manevi nimetler verdim. Siz bana onun karşılığında ne getirdiniz? Ne götürdük günahtan başka, isyandan başka ya? Ne götürecek Allah'ın huzuruna ya? Bunu düşündüğün zaman belin bükülüyor ya. Bize verdiyse bu nimeti bizden mutlaka soracaktır. Her nimet suale vesiledir. Nimet kadri bilinip şükrüne yöneldiği zaman Allah tarafından kabul edilir. Kadrini bilinmeyen, şükrüne yönelmeyen bir nimet indallah'ta makbul değildir. Şimdiden düşünüyorum, ben Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacak? Bu kadar nimet verir mi Allah bir kulaya?